Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzlü analar gururları Yiğitler askere uğurları Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Güldüredi aslanlar, hey hey güldüredi düşmanlar. Kullasın diyerek bunazlı bayrak, güldüredi düşmana hey abla. Aslanlar Hey hey titredi Düşmanlar Bulmasın diyerek Bulazdı bayrak Tut düşmana Hey Allah Allah Tükledi aslanlar Hey hey Tükledi düşmanlar Karşıki dağlar Diz boyu kar Elinde asker Kınası var hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Yüz yüzlü analar gururlanır, Yiğitler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey yükledi var. <laughs> Cennet vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Yükledi aslanlar Hey hey yükledi düşmanlar Olmasın diyerek Haslı bayrak düştü düşma Uymasın diye hep bayrak. Dedi düşmana hey Allah Allah. Dedi aslanlar. Hey hey dedi düşmanlar. Karşıki dağlar diz boyu kar. Elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar. Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Gül Yüz yüzlü analar gururlanır Yiğitler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey yükledi sungurlar Mehmet vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Yükledi aslanlar Hey hey yükledi düşmanlar Olmasın diyerek bu bayrak Dedi düşmana heyal hey hey Düşmana hey Allah Allah Tükredi aslanlar Hey hey tükredi düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzyüzlü analar gururlanır Yiğitler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Et vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Güldüredi aslanlar Hey hey güldüredi düşmanlar Bulmasın diyerek bulazdı bayrak Güldüredi düşmana hey Allah Allah cümledi aslanlar Hey hey güldüredi düşmanlar Hey beni düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Gül yüzlü analar gururlanır Yiğitler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Mehmet vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Kükredi aslan düşmedi düşmanlar Olmasın diyerek bu bayrak Dün dedi düşmana peyam diz boyu kar elinde asker kınası var hey gidi aslanlar hey hey kükredi sungurlar karşıki dağlar diz boyu kar elinde asker kınası var hey gidi aslanlar hey hey kükredi sungurlar Yüzlü analar gururlanır, Yiğitler askere uğurlanır. Hey gidi aslanlar, Hey hey yüklendi sungurlar. Cennet vatanın evladı Mehmet, En yüce mertebe şehadet elbet. Yüklendi aslanlar, Hey hey yüklendi düşmanlar. Kalmasın diyerek bu nazlı bayrak Küfredi düşmana ey abla, Allah Allah Küfredi aslanlar Hey hey küfredi asker Kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker Kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüz yüzlü analar gururları İtler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey kütledi sungurlar Cennet vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Kütledi aslanlar Hey hey kütledi düşmanlar Bulmasın diyerek bu bayrak, bu düşmana. Diyerek aslı bayrak Kükredi düşmana hey Allah Allah Kükredi aslanlar Hey hey kükredi düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzlü analar gururlar, Yiğitler askere uğurladı Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Güldüredi aslanlar, hey hey güldüredi düşmanlar. Bulmasın diyerek bu nazlı bayrak, güldüredi düşmana hey anla. Diyerek bulazdı bayrak Kükredi düşmana hey Allah Allah Kükredi aslanlar Hey hey kükredi düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşı ki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzlü analar gururlanır, Yiğitler askere uğurladı Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Güldüredi aslanlar, hey hey güldüredi düşmanlar. Bulmasın diyerek bu nazlı bayrak, güldüredi düşmana hey Allah. Bu nazlı bayrak Kükredi düşmana Hey Allah Allah Kükredi aslanlar Hey hey Kükredi düşmanlar Karşıki dağlar Diz boyu kar Elinde asker Kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey Kükredi sungur Karşıki dağlar diz boyu kar, Elinde asker kınası var, Hey gidi aslanlar, Hey hey kükredi sungurlar. yüzlü analar gururlanır, Yiğitler askere uğurlanır, Hey gidi aslanlar, Hey hey kükredi sungurlar. En vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Güldüredi aslanlar Hey hey güldüredi düşmanlar Bulmasın diyerek bu nazlı bayrak Güldüredi düşmana hey Allah Allah Güldüredi aslanlar Hey hey güldüredi Bana hey Allah Allah Kükredi aslanlar Hey hey kükredi düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüz Yüzlü analar gururlanır, Yiğitler askere uğurları Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Evet vatanım en adı mese, en yüce mertebe şehadet elbet Güldüre aslanlar, hey hey gülledi düşmanlar. Bulmasın diyerek bu azdı bayrak, gülledi düşmana hey abla Allah. Güldüre aslanlar, hey hey gülledi düşmanlar. beni düşmanlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Karşıki dağlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Gül yüzlü analar gururlanır Yiğitler askere uğurlanır Hey gidi aslanlar Hey hey